Sevgilim de.
Umut motor.
Ne diyor komutanım?
Bir şey derdim de şimdi neyse. Kalk lan. Terbiyesiz. Heh. De bakalım.
Tamam, ne söyleyeyim?
Söyle. Güzel bir şey söyle bak Sidden sana verdim.
Helal edin de bir şeyler de. Ne söyleyeyim?
Aklını atmıyor. Söyle.
Komutanım şundan söylesin.
Bir fıkra anlat o zaman.
Tamam.
He.
Bilmem yok.
Otur. Özgür.
Komutanım, benim 45 gün kaldı, bütün askerlere iyi tezkereler dilerim.
Evet, elinden sağ ol. Evet. Canlı olsun oğlum kamera biraz. Gel, kalk lan.
Komutanım tezkereciler de gidiyor artık. Bundan sonra tezkereci biz olacağız. Arkada kalanlara Allah sabır versin. Başka bir şey demiyorum.
Adam şimdiden kalktı bir tarafı. İyi, otur. Otur bakalım. Kalk lan.
Cicekli Jandarma Karakolu'na bütün askerlerin ailelerine Allah kavuşsun diyoruz ve bütün askerlere hayırlı tezkereler diyoruz.
Güzel. Hepsi izleyecek. Otur, güzel. Evet. Lan Kocaeli. Sen istemiyor musun? O sırada öyle Allah aşkına.
Herkese iyi tezkereler diyorum.
O kadar. Tamam.
Buradan herkesin ailesine Allah sabır versin ve inşallah erkenden oğullarına kavuşsunlar.
Tamam. Güzel.
Ben Tunceli'ye ilk geldiğimde, yani gelmeden önce moralim çok bozulmuştu. Fakat buraya geldikten sonra buranın çok güzel olduğunu anladım. Herkese hayırlı tezkereler diliyorum.
Varlığın yokluğun belli olmadan bitirdin askerliği. Al. Karakolun çakalı. Evet. Ya, yalan mı? Yalan mı? Hadi.
Bizden önce gelenler de aynı şeyi söyledi komutanım. Arkadaşlar da aynı şeyi söyledi. Herkese, bizden sonrakiler herkese hayırlı tezkereler komutanım. Herkese Allah nasip etsin yani.
Amin amin. Al. Adana.
Fatih Şanlı'na, buradaki rütbeli ve tüm askerlere Allah sabır versin.
Amin.
Herkesin ailesine kısa sürede kavuşmasını nasip etsin. Sağ olun.
Amin. Otur.